Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber anne usulü orijinal rengiyle arkadaşlar ve lezzetiyle, görüntüsüyle adından söz ettirecek çok lezzetli ayva tatlısı yapacağız. Ocakta yapacağız arkadaşlar. Ee, haydi bismillah deyip tarifimize geçelim ama videonun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü arada püf noktalarını kaçırmanızı istemem. Hadi bakalım yapımına geçelim. Tarifimiz için dilediğiniz kadar ayva kullanabilirsiniz. Tencerenizin büyüklüğüne göre ayva değişebilir, ayva sayısı. Ben burada yaklaşık beş adet ayva kullandım arkadaşlar. Öncelikle ayvamızın şöyle lezzetli, özellikle ekmek ayvası olursa çok daha güzel oluyor. Ayvamızı şöyle iyice yıkadım, tüylü kısmının gitmesini sağladım. Ardından bir soyacak yardımıyla e, ayvalarımı soydum. Ve son olarak da ayvanın çekirdeğini çıkarttım ve bir kenarda beklettim. Kesinlikle e, çekirdeklerini atmıyoruz. İlk baştan onu söyleyeyim. Ve şöyle e, ayvamızın iç, iç kısmının ser, içinde bulunan sert kısmını iyice temizlemeye de dikkat ettim. Ayvalarımı iyice ayıkladıktan sonra arkadaşlar bir kenarda bekletmiş olduğum şöyle ayvanın orta kısmından da çekirdeklerini çıkartıyorum ve bir yerde onları da bekletiyorum. Bunlar arkadaşlar hem tatlımıza jölemsi bir kıvam verecek hem de renklendirmesinde tatlımızın büyük rol oynayacak. Ee, özellikle reçellerde de ben kullanıyorum ve kesinlikle e, jölemsi bir kıvam verdiği için reçeline muhteşem bir lezzet veriyor. Çünkü, e, ayvanın çekirdekleri ayva için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle ayıklıyorum ve dediğim gibi bir kenarda bekletiyorum. Artık pişirme aşamasına da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar ayvayı iki eşit parçaya böldük dediğim gibi ve e, tenceremize sırasıyla dizdik. Her yarım ayva için arkadaşlar bir dolu yemek kaşığı üzerine şeker ilave ediyorum. Dediğim gibi e, kullanacağınız ayva sayısı hiç önemli değil. Verdiğim miktar önemli. Her yarım e, ayva için bir yemek kaşığı e, şeker ilavesi yapıyorum. Üzerine yine ayıkladığımız ayva çekirdeklerini ve çubuk tarçın ilave ediyorum ve dört beş adet de e, karanfil e, ilave ediyorum ve bu çok önemli çünkü e, aromasını veriyor ve lezzetine lezzet katıyor.
Ama yine de kullanmak istemiyorsanız, damak tadınıza aykırıysa kullanmayabilirsiniz. Burada şimdi en önemli husus da arkadaşlar, ayvamıza asıl rengini verecek, doğal rengini verecek olan, e, e, meyveye geldik. Ben burada yaklaşık bir kase kadar yazdan saklamış olduğum vişneleri, e, tencereme alıyorum, ilave ediyorum. Bu gerçekten ayvamıza muhteşem bir renk veriyor. Burada, e, farklı, e, şeyler de kullanabilirsiniz. E, hani gıda boyaları da kullanabilirsiniz ama en doğal yöntemde de meyve kullanabilirsiniz. Özellikle vişne çok güzel rengini veriyor. Vişnelerimizi de ilave ettikten sonra tenceremizi iki su bardağı suyumuzu da ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp artık ocakta pişirme aşamasına da bu şekilde geçiyoruz. Ayva tatlım artık pişmeye başladı, artık olmaya başladı. İlk on beş dakika arkadaşlar ocağınızın harlı ateşinde pişirin. Şöyle iyice kaynadıktan sonra, meyveler rengini verdikten sonra kapağı açık seviyede büyük, e, ocağınızın büyük gözünün en kısık seviyesinde ağzı açık şekilde pişirmeye devam edebilirsiniz. Dediğim gibi yine kontrollü bir şekilde pişirmeniz gerekiyor. Çünkü ayva çekirdekleri jölemsi bir kıvam verdiği için dikkat etmemiz gerekiyor. Ayva tatlım pişti ve soğuduktan sonra artık servise hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi renk muhteşem oldu, lezzet çok hafif. Yine şeker miktarını damak tadınıza göre çoğaltıp veya azaltabilirsiniz ama birer yemek kaşığı yarım ayvaya gerçekten ideal bir ölçü. Denedikten sonra siz de zaten bana hak vereceksiniz. Ee, gördüğünüz gibi içine attığımız vişneleri de şöyle orta kısmını dekoratif amaçlı, e, doldurabilirsiniz. Vişneler de çok lezzetli oluyor. Böyle ekşimtırak bir lezzet veriyor. Gerçekten dediğim gibi çok lezzetli ve hafif bir tatlı oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ve özellikle çekirdeklerin verdiği jölemsi bir kıvamda muhteşem bir, e, tat veriyor. Bu şekilde arkadaşlar, e, dediğim gibi servisi hazır. Dilerseniz üzerine kaymakla servis edebilirsiniz. Dilerseniz krem şanti sıkabilirsiniz tam ayvanın göbek kısmına. Ama ben hafif olmasını istiyorum. Daha sağlıklı olmasını istediğim için içine şöyle bol miktarda ceviz dolduruyorum ve bu şekilde artık servise hazır hale getirmiş oluyorum. Tatlım artık servise hazır hale geldi. Bu şekilde bir videomun ve bir tarifimin daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer tarif, diğer tatlı çeşitleri için, tarifleri için de yine kanalıma muhakkak göz atmanızı tavsiye ederim. Farklı tariflerde, farklı videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.